Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Aracımız kontak arızası için bize geldi. Aracın kontağını ve eleve kilidini kontrol ettik. Yaptığımız tüm ölçümler sonucu aracın anahtarlarının bozuk olduğunu tespit ettik. Aracımıza 2 adet yedek anahtar yaptık. Sıfır anahtar yaptıktan sonra aracımızı çalıştırdık ve sonrasında teslim edeceğiz. Aracımızın kontağını şu şekilde Mercedes'in özel kontak sökme aparatıyla sökerek şu somunu iyice gevşetiyoruz. Ve kontağımızı yuvadan ileriye iterek buradan kolumuzu alt kartonun 3 tane 20 torsluk vidasını söküyoruz ve buradan aradan uzatıyoruz. Kolumuzu uzatıp kontağımızı aşağıya doğru sarkıtıp 4 tane soketini söküp kontağımızı dışarı alıyoruz. Aracımızın direksiyon mili üzerindeki eleve direksiyon kilidinin 30 torsluk saplamasını gevşeterek aracın üzerinden alıyoruz ve dışarıda kontrolünü yapıyoruz. Kontrolünü yaptıktan sonra sağlam ise tekrar geri montajını yapıyoruz. Bu aracımızda eleve kilidi ve kontak EZS'miz sağlam. Aracımıza 2 adet yedek anahtar yaptık ve aracımızı toparlamaya geçeceğiz.